Bu video spoiler içermektedir. Hikayemiz yedinci oyundan üç yıl altı ay sonrasında geçmektedir. Baker'ların evinden kurtulan Ethan ve Mia Avrupa'da bir kasabaya yerleşmişlerdir. Yeni bir hayat kurmaya çalışan çiftimizin Rose isminde güzel bir kızları olmuştur. Ethan ve Mia evin içerisinde geçmişten bahsederlerken bir anda Redfield ve ekibi evi kurşun yağmuruna tutar. Neler olduğunu anlamaya çalışan Ethan daha olayın şokunu atlatamadan Chris Mia'yı öldürür. Ardından Chris Rose'u kucağına alır ve Ethan bir asker tarafından bayıltılır. Uyandığında kaza yapmış bir askeri aracın enkazında kendini yatarken bulan Ethan ne Chris ne de Rose'u ortalıkta göremez. Olduğu yerden kalkıp Chris ve Rose'u bulmaya çalışan cenabet Ethan biraz ilerledikten sonra kendini bir köyün içerisinde bulur. Etrafı incelediği sırada kurt adamlar tarafından bir anda saldırıya uğrayan bu cenabet çanların çalmasıyla şans eseri bu saldırılardan kurtulur. Ardından yaşlı bir cadıyla karşılaşır, senin ben tipine sokayım ve cadıdan kızının Mother Miranda tarafından kaçırıldığını öğrenir. Arayışına devam eden şans abidesi Ethan, Elena ve yaralı babasıyla karşılaşmıştır. İkiliyle birlikte köylülerin olduğu eve sığınmayı başarırlar. İçeri girdikten kısa bir süre sonra başlayan bu cenabetleri kim içeri aldı ulan tartışmasından sonra köylüler ortam yumuşasın diye Mother Miranda'ya dua etmeye başlarlar. Tam bu esnada Elena'nın babasının bir kurt adam tarafından ucundan kıtlandığı anlaşılır ve dönüşen baba tüm köylüleri oracıkta paramparça eder. Babasını pompalıyla vurmak zorunda kalan Elena, Ethan'la yanmaya başlayan evden kaçmaya çalışır. Zemini çökmeye başlayan evden tam kaçacakları sırada ölü sandığı babasıyla karşılaşan Elena babasının yanına atılır. Ethan Elena'yı uyarır uyarmasına fakat Elena hiç oralı olmaz. Ethan'ı dinlemeyen kızımız zeminin çökmesiyle birlikte hayatını kaybeder. Ufak bir sinir krizinden sonra evden ayrılan Ethan arayışına devam ederken kendisini Dimitrescu şatosunun kapısında bulur. Tam şatonun kapısını açmak üzereyken Karl Heisenberg tarafından tutsak edilir. Üstü başı demir yığını olan Ethan kendisini Mother Miranda ve geçmesi gereken dört engelle karşı karşıya bulur. Kızına kavuşmak isteyen ana karakterimiz bu dört lord ile yüzleşmek zorundadır. Miranda Ethan'ı dört lord arasından Heisenberg'e teslim eder. Bu cenabeti nasıl öldürsem ulan derken bir anda ondan geriye saymaya başlar ve kurt adamları Ethan'ı kovalamaya koyulur. Ethan bir şekilde kurt adamların elinden kaçmayı başarır ve kendisini Dimitrescu'nun şatosunda bulur. İlk engelimiz bu iki metre boyundaki vampir, yani Lady Dimitrescu'dur. Şatoda bulmaca çözerek ve engelleri aşarak araştırmasını yapan Ethan, Lady Dimitrescu'nun üç kızıyla sırayla savaşmak zorundadır. Kızları dediğime bakmayın, gerçekten Lady Dimitrescu'nun kızı değiller. bin dokuz yüz ellilerde Mother Miranda tarafından biyolojik deneylere tabi tutulan sıradan insanlar olan Bella, Daniela ve Cassandra, Lady Dimitrescu tarafından evlat edinilir.
Hepsiyle savaşmak zorunda kalan Ethan, üç kız kardeşi de teker teker indirdikten sonra sıra kızlarının ölümüne sinirlenen Alcina Dimitrescu'dadır. Ethan, Dimitrescu'nun zayıf noktasının özel yapım zehirli bir hançer olduğunu öğrenir. Zehirli hançeri Dimitrescu'ya saplayıp zayıflatır fakat Dimitrescu'nun pes edeceği yoktur. Çatıda verdiği mücadelenin ardından Ethan, Dimitrescu'yu yere sermeyi başarır ve kızının vücudunun bir parçasının saklandığı kavanozu elde eder. Tabii henüz kavanozun içindeki şeyin kızının vücudunun bir parçası olduğunu bilmiyordur. Ethan, oyunumuzdaki tüccar karakter Duke'dan kavanozun içindekinin kızının bir parçası olduğunu ve kızının parçalarının bulunduğu dört adet kavanozu bulup sunağa yerleştirmek zorunda olduğunu öğrenir. Olayın şokuyla diğer lordların peşine düşen Ethan, ikinci kavanozun sahibi Moreau'dan başlangıçta kavanozu savaşmadan almışsa da Moreau kavanozu geri almaya kararlıdır. Dev bir balığa dönüşebilen Moreau ile mücadele eden Ethan, Moreau'yu yok ederek kavanozla birlikte oradan ayrılır. Ardından bana göre oyunun en korkunç kısmına doğru yola koyulur. Yani karanlık bir kadın olan Donna Beneviento'nun yanına. Ana karakterimiz kapının yanında hatıralarınızı bırakın yazan bir plaket görür. Bu noktada elinden çıkartabileceği tek hatırası olan aile fotoğrafını yuvadan içeriye bırakır ve içeri girmeyi başarır. Eve giren Ethan, çözdüğü birkaç adet bulmacadan sonra çirkin dev bir bebek tarafından kovalanmaya başlar. Asansörü çalıştırıp üst kata dönmeyi başaran Ethan, son olarak Donna'nın oyuncak bebeğiyle karmaşık bir mücadele yaşayıp bebeği yani Donna'yı öldürmeyi ve kavanozu almayı başarır. Toplam üç kavanozu olan ana karakterimizin son durağı dört kardeşin en güçlüsü olan Karl Heisenberg'tedir. Son kavanozu almak için kurt adamlarla dolu bir kaleye giden Ethan, Uriaş isimli oyunun başlarında karşılaştığımız kurt adamla karşılaşır ve kurt adamı yenerek son kavanozu da ele geçirir. Bütün kavanozları sunağa yerleştiren Ethan, son olarak Heisenberg'ün kızını kurtarmayı teklif etmesi üzerine fabrikaya doğru yola koyulur. Ethan, fabrikada korkunç robotlarla mücadele ettikten hemen sonra Heisenberg ile karşılaşır. Heisenberg, Miranda'nın gerçek planının farkındadır ve Miranda'dan nefret etmektedir. Ethan'a kızı Rose'u kullanarak Mother Miranda'yı yok etmeyi teklif eder. Bu teklifi duyan Ethan, kızının bir silah olarak kullanılmasına izin vermez ve teklifi reddeder. Teklifi reddedilen Carl, arkasındaki boşluğa düşmek üzere olan Ethan'ın elini son anda tutar ve tekrar düşünmesini ister. İkinci kez reddedilen Carl, sen bilirsin dercesine Ethan'ın elini bırakır. Fabrikadan kaçmaya çalışan ana karakterimiz fabrikanın en üst katına çıkmayı başarsa da mutasyon geçirmiş olan Heisenberg tarafından fabrikadan aşağıya atılır. Düştükten kısa bir süre sonra Chris'i karşısında bulan ana karakterimiz tam hesap soracakken Chris sakin olmasını söyler ve olan biteni ana karakterimize anlatmaya başlar. Ethan, Miranda'nın Mia'nın kılığına girerek eve sızdığını ve en başından beri Rose'u kaçırmak istediğini öğrenmiş olur. Mia aslında ölmemiştir. Peki Miranda neden Rose'u kaçırmak istedi? Sebebi yıllar önce ölmüş olan kızı Evelyn için konak bir vücut arayışıydı.
Karşılaştığımız dört Lord da aslında bu amaçla biyolojik silaha dönüştürülmüştü. Miranda'nın Rose'u kaçırmak istemesinin sebebi annesiyle babasının küf kapmış bedenlerinden doğmasıydı. Yani ölmüş olan kızı Evelyn için uygun bir konak olmasıydı. Gerçekleri öğrenen Ethan, Chris'in vermiş olduğu tanka binerek Heisenberg ile yüzleşmeye gider. Tank sayesinde ufak bir mücadelenin ardından Heisenberg'i yok etmeyi başarmıştır fakat bir anda karşımıza Miranda çıkıverir. Ethan silahına davransa da ne yazık ki karşılık veremez. Kalbi Mother Miranda tarafından sökülmüştür. Tam bu sırada oyunu Chris'in perspektifinden oynamaya başlarız. Chris, Mother Miranda'nın denekleri mutasyona uğratmak için kullandığı, ayrıca Rose'un bedenini konak yapmak için kullanacağı Megamycete isimli virüsü yok etmek için yola koyulur. Kendisini Mother Miranda'nın deney odasında bulan Chris, Mia'yı canlı bir şekilde bulur. Kocasının nerede olduğunu soran Mia'ya Chris'in cevabı kocasının ölmüş olduğudur. Ama Chris'in bilmediği bir şey vardır. Ethan'ın Baker'ların evinde öldüğünü ve vücudunun bir kalıp versiyonu olduğunu tam bu esnada öğrenir. Kalbi sökülen Ethan, vücudu çürümeye başlasa bile yenilenme yetenekleri sayesinde hayatta kalır ve kızını kurtarmak için bu iğrenç kadınla son bir kez mücadele eder. Kızını zor da olsa kurtarmayı başaran Ethan, yenilenme yetenekleri olsa bile kalbi söküldüğü için yavaş yavaş ölmeye başlamıştır. Chris, ölmek üzere olan Ethan'a omuz vermiş ve helikoptere götürmek için yola koyulmuştur. Başaramayacağını anlayan Ethan, kızını Chris'e emanet eder ve Rose ve Mia'nın güvenli bir şekilde ayrılmaları için bombanın pimini Chris'ten alır. Chris ve Rose'un uzaklaştığını gören Ethan, pime basarak kendini feda eder. Kızı ve eşi için. Bir babadan fazlası olan Ethan'ın hikayesi kızının büyüdüğünü göremeden böylece son bulmuştur. Resident Evil Village'in hikayesi bu kadardı. Eğer beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.